Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte yalancı su böreği yapacağız. Gerçeğini de bir gün elbet yaparız. Şimdilik yalancısını yapalım. İç malzemesini hazırlıyorum. 250 gram peynirim var. Biraz maydanozum var. Maydanoz ilave ediyorum. Bir miktar da tuz ilave ediyorum. Hepsini birlikte şimdi karıştırayım. Şöyle çatal ile ezip birbirine yedirelim. İyice karıştırdık. Karabiber atalım birazcık. İsteğe bağlı. İsterseniz atmayabilirsiniz. Çok az karabiber serpiyorum. Acı olduğu için fazla kullanmıyorum. Güzelce karıştırdım. Onu da yedirdim birbirine. Şimdi bunu bir kenara çekelim. Yufkalarımızı ıslatacağımız karışımı hazırlayalım. Bunun için 2 adet yumurtamız var. 1 su bardağı sıvı yağımız, tuz, göz ayarı, 3 su bardağı da süt ilave ediyoruz. Su kullanmıyorum ben. Hepsini süt olarak. Evet, 3 su bardağı sütü koydum. İyice çırpıyorum. Yufkalarımızı ıslatacağımız karışımımız bu. Evet, iyice karıştırdık. Şimdi yağlanmış bir fırın tepsim var. Büyük. İsterseniz küçüğünü de yapabilirsiniz. 6 adet yufkadan hazırlayacağım. Bir tanesini hiç ıslatmadan fırın tepsimin içine güzelce seriyorum. Bir tanesini ıslatmıyorum. Sonra diğerini hazırladığım karışıma güzelce batırıp ıslatıp iyice fırın tepsime seriyorum. 3 adet koyacağım. Aralarına peynir karışımını koyacağım. Tam orta yerine peynir karışımını koyacağız. Su böreğini andırıyor. Çok lezzetli oluyor. Gerçek su böreği olmasa da onun kadar lezzetli olan bir börek. Evet, üçüncüsünde aynı işlemi uyguluyorum. Üçüncü yufkamı. Onu da seriyorum.
Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz karışımı her yerine gelecek şekilde serpeceğiz. Burada hazırlamış olduğumuz karışım var. Üzerine serpiyorum. Tam yarısına koyuyoruz peynir karışımımızı. Üzerine 3 adet yufkamız daha var. Onları koyacağız. Yine aynı işlemi uygulayacağız. Evet, hızlı çekime geçtik. Kalan 3 yufkamızı aynı işlemi uyguluyoruz ve böreğimize yerleştiriyoruz. Evet, 3. yufkamı da aynı işlemi uyguladım. Şöyle kenarlarını içine doğru kapatıyorum. Kalan sosu da üzerine verdim. 1 saat bekletiyorum bu şekilde. Sosun içine çekmesi için. 1 saat sonra dilimleme aşamasına geçiyoruz. Böreğimizi dilimliyoruz. Fırınım 200 derecede şu anda kızıyor. Kesme aşaması bittiğine fırına vereceğim. 35 dakikada pişecek. Evet, nar gibi kızarmış yalancı su böreğimiz pişti. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.